Evet arkadaşlar, odaya girmeyi bilmeyenler için şu an anlatıyorum. Bakın, yeni güncellemede eskisi gibi değil artık. Buraya tıklıyorsunuz. O akabinde room. O da yazmıyor maalesef ama şu ev işareti var. Ona tıklayın bir kere. Verilmiş olan kodu buraya giriyorsunuz. Şifre, akabinde şifreyi giriyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Ee, tabii ki biz girmeyeceğiz. Oda kuracağız. Oda kurmak isteyenler ise oda kurar. Bir defa tıkladığımı bir oda kartları hakkı varsa oda, oda kartı hakkı gider bilginize. Şifre maxi. Ee, üçüncü şahıs olsun. Başka neler var burada bakalım. Vikendi, mekanik ölüm, Erangel olsun. Takımını kurdum abi odayı. Ali, aleykümselam, hoş geldin. Sefalar getirdin. Nasılsın Ali?